Selahattin.
Güzel bir açılışa güzel bir armağan vermek istiyorum eğer müsaade ederseniz.
Efendim anlamadım.
Güzel bir açılış yaptık, güzel bir armağan vermek istiyorum eğer müsaade ederseniz.
Güzel bir açılış. Estağfurullah. Yemek falan mı?
E olur. Bir şarkı armağan etmek istiyorum sizlere.
Şaka yapıyorsun.
Ciddi söylüyorum.
Televizyon programlarında da herkeste böyle bir mikrofon olur ama ele de mikrofon verilir. Vermemiz gerekiyor mu?
Şuradan alabilirim. Bir tane var İlker Bey.
Ha daha iyi. O her şeyde kesmiş. Buraya da bir şey koymayacağız ha. Ayıklayacaklar buradan.
Teşekkür ediyorum.
Rica ediyorum.
Yalnız herkesten eşlik etmesini rica edeceğim.
Ya bir dakika ya.
Buyurun.
Az mikrofonunu verdim. Şu kamerayı da vereyim. Kendi klibini de çek. Al abi. Hah.
Bu yetmez, aşağıdan rüzgar falan da isterim.
Abi. Şey getirin. Dur.
Ciddi geliyor ya.
Gel. Elektriği. E, elektrik lazım ha. E, hareketli bir parça mı olacak?
Hareketli olacak arkadaşlar, biraz coşturalım.
Tamam. Dans eden güzel kız istiyorsan çok güzel kızlarımız var. Sahneye alabilirim.
Yok böyle iyi, yerimde iyiyim şu an.
Hazır mıyız?
Bir de alayım da fazla çarpmasın İlker Bey.
Efendim?
Bir de alayım fazla çarpmasın. Hani ekstra ekstra gidersem sesime
<laughs>
Selahattin.
bir şey olmasın.
Sen, evet abi.
Yanındaki arkadaşa da kamerayı ver istiyorsan ya.
Bir saniye. Hah, dur, dur. Geliyor mu? Evet. Saçlardan anlıyorum. Sen de saç olmadığı için çalışıp çalışmadığını anlamıyorum yani.
Şu an gayet iyi.
Hazır mısın?
Hazırım.
Ama kendi kameranı kendi tutmalısın. Evet.
E hem sanatçılık yapıyorum hem de kamera mı tutacağım? Tutar mısın arkadaşım? Teşekkür ederim.
Ben bunu tutuyorum, o onu tutmuyor. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Bir de iğrenç bir ses çıkıyormuş bu kadar hazırlığa.
Yok, çıkmaz.
Sefalar getirdiniz, sefa geldiniz dostlar. Sefalar getirdiniz, sefa geldiniz dostlar. Bezme revnak verdiniz, sefa geldiniz dostlar. Bezme revnak verdiniz, sefa geldiniz dostlar. Ye iç gül eğlen dostlar, ehlen ve sehlen dostlar hey. Ye iç gül eğlen dostlar, ehlen ve sehlen dostlar hey. Teşekkürler.